Kurbağa Duası, Ömer Seyfettin. Taşra alemi, yani İstanbul'un dışında geçen yaşam ne hoştur. Bunu ancak yaşayan bilir. Bir yanda eşraf, din bilginleri filan, öbür yanda memurlar, subaylar, öğretmenler, sonra kasabanın çift çubuk sahibi yerli halkı, her sınıfın, her zümrenin ayrı kahvesi, ayrı eğlencesi, ayrı zevki vardır. Sınıflar arası denebilecek tek adam kazanın belediye doktorudur. O daima herkesle konuşur, düşer kalkar, öğretmenlerin, memurların, subayların oturdukları kahvelere girer. Eczane ise eşrafın kulübüdür. Büyük rütbeli memurlar da oraya uğrarlar. Avukat yazıhaneleri de bir dereceye kadar eczaneye benzer. Sözün kısası taşra başlı başına gayet hoş bir alemdir. Yedi sekiz belki dokuz yıl oluyor. Ben de İstanbul'a pek uzak olmayan bir kasabada lise öğretmeniydim. Başlı başına bir alem olan taşrada okul da başka bir alemdir. Adeta alem içinde bir alemdir. Programları, amaçları birbirine karşıt. Dört beş okulun yetiştirdiği yaşlı, genç, zeki, budala, zevzek, sessiz, yirmi çeşitli adam. Müdür, müdür yardımcısı, öğretmenler, öğretmen yardımcıları, idare memurları, evvel zamandan kalma, hani o bir yanından güneş batarken öbür yanından doğan eski kocaman imparatorluğumuzun en uzak köşelerinden gelme yatılı öğrenciler. Her ırktan, her cinsten, dillerinden başka hiçbir şeyleri Türkleşmemiş bir sürü çocuk. Ama bu kadar açık karşıtlıklar arasında o ne içten uyumdu. Bağnazlar, gericiler, liberaller, sonra hiçbir belli mesleği, davranış biçimi olmayanlar birbirleriyle kardeş gibi geçinirlerdi. Bir matematik öğretmeni vardı ki aşırı derecede açık fikirliydi. Fen bilimleri öğretmeni hepimize kara cahil gözüyle bakıp için için acıyan ciddi bir gençti. Ben edebiyat öğretmeniydim. Fransızca öğretmeni bir Yahudiydi. Nöbetçi olduğu zamanlar gece etütlerinde çocukların kendisine sorduğu sözcükleri Latin harfleriyle cep defterciğine yazar, ertesi günü anlamlarını benden öğrenirdi. Bir kere Cezbe-i Rahman'ın ne demek olduğunu zavallıya sormuşlar, iyi anlamamış, defterine Cezbe-i Rahman yazmış, öğretmenlerin odasında beni tuttu. Cezbe-i Rahman ne demek dedi. Öyle şey olmaz diye güldüm.
Üsteledi. Kendisine soran öğrenciyi buldurdu. Kitabı açtık. Yanlış anladığı meydana çıkınca bu aramızda bir alay oldu. Zavallının adı Cezve-i Rahman kaldı gitti. Hele müdür, ben dünyada bu kadar düzen sever, yasa sever, kural sever bir adam görmedim. Bir kere buyruğundakilerin hiçbirisiyle ilişkilerde bulunmaz, okul heyetinin dışında tıpkı bir mitoloji tanrısı gibi ayrı yaşardı. Aramızda adı zımnındaydı. Son derece önem verdiği meclis günleri odasında toplandığımız zaman hiçbirimize laf söyletmez, hepimize zımnında, zımnında, zımnında diye ayrı yazılı buyruk yazdırır. Herhangi bir sorun olsa aynı sözcüklerle aynı cümlelerin sonuna sözü geçen zımnındayı takarak bir şey kaleme aldırınca çözdüm sanırdı. Arkadaşlarımın içinde en çok sevdiğim din bilgisi öğretmeni Bahir Efendi'ydi. Medreseden sonra üniversiteyi de tamamlamıştı. Yaşı elliye yaklaşıyordu. Fikrinde ısrarcı, girgin, açık göz, tuhaf, şen bir adamdı. Benimle dostluğuna sebep eğitim hakkındaki fikirlerimizin bir olmasıydı. Çünkü ben her ne kadar milliyetçi bir liberal isem de eğitimin daima tutucu olması gerektiğine inanırım. Sosyal ilerlemenin yeri okul değil, yaşamdır. Öğretmenlerin görevi çocuklara eski yaşamın eğitimini vermektir. O da işte benim gibi düşündüğü için topluluklarda ikimiz taraftarlarımızla bir oluş oluşturur, liberallere yani modern eğitim taraftarlarına ağız açtırmazdık. Bahir Hoca'nın en tutkun olduğum şeyi canlılığı ile mebni aleyh, mebni bih, mebni leh gibi sözleri olurdu. Kavga eder gibi konuşur, sözcüklerine sanki yumruk şeklinde vücutlar vermek istiyormuş gibi sağ kolunu bir karagöz çevikliğiyle sallardı. Kusuru yalnız nargilesiydi. Buna o kadar düşkündü ki kahvede, okulda günde on tane içmeden yapamazdı. Nargile bu. Cigara filan gibi bir şey değil. Havaleli, müdürden, müfettişlerden gizlemek gerek. Bir gün kahvemizde oturmuş portatif bir nargile şekli düşünüyorduk. Söz gelişi içildikten sonra üzeri çıkarıldı mı sürahiye benzesin, lüle cebe girebilsin. Bahir Hoca ya marpuç diyordu cübbenin altına, beline sar. Kırılır, sarığın içine çörekle, sığmaz. Böyle konuşurken içeriye belediye doktorunun girdiğini gördük. Bizim yanımıza geldi, selamlaştık, oturdu. Cuma günü Bektaşi tekkesine gidilecekmiş, bizi de davet etti. Ben gidemeyiz dedim.
Biz öğretmendik, öyle sazlı sözlü içkili meclislere giremezdik. Doktor üsteledi. Siz içmezsiniz, kulaklarınızı tıkarsınız, gözlerinizi bağlarsınız diyordu. Zaten arkadaşlardan birkaçı razı olmuş. Bahir Hoca, nargilemi götürürseniz gelirim dedi. Doktor, götürürüz, hem vallahi ben götürürüm hocam diye yemini bastı. Ne şen, ne babacan bir delikanlıydı. Adeta kasabanın canlı bir neşesiydi. Hastalar ilacından daha çok onun sözlerinden şifa bulurlardı. Cuma günü cümbür cemaat Bektaşi tekkesine gittik. Burası eski mutlu zamanlardan taptaze kalmış bir cennetin hayaline benziyordu. Sanki tarih denen fırtınanın rüzgarları bu yüz yıllık çınar ağaçlarının arasından beyaz, köşeye çekilmiş binanın sakin çatısı üstünden hiç geçmemişti. Etrafta setleri olmasa doğal bir göl sanılacak derecede büyük havuz, zümrüt gölgeler içinde nilüfer düşler açmış uyuyordu. Yayılan hasırlara yan geldik. Telgrafçı udunu, tapu memuru kanununu aldı. Kemancı Aleko da gelmişti. Saz başladı. Doktor, Saki benim diye herkese sunuyor, Bahir Hoca'nın önünde dikilip kalıyordu. İşte benim nargilem var. Bir yudum. Ömrümde bir damla ağzıma almamışım. Bir yudum al, gargara et sonra tükür. Ne fayda? Vallahi çürüyüp kokmanın çoğaltılmışıdır. Bahir Hoca bu gibi meclislerde kara bağnaz görünmek istemezdi. Ağzına bir kadeh rakı aldı ama doktor hocayı gıdıkladı. Birkaç damla yutturdu. Yuttuğunu inkar etmekle birlikte bu birkaç damla ona birkaç küp neşesi verdi. Gülüyorduk, eğleniyorduk. Ancak kafamız kazan gibiydi. Bu yeşil cennette ardı arkası kesilmez bir cehennem gürültüsü vardı. Kocaman havuzun içinde belki bir milyon kurbağa avazları çıktığı kadar haykırışıyorlardı. O kadar ki adeta birbirimizin söylediğini işitmiyorduk. Doktor, vay anasını dedi. Bunları nasıl susturmalı? Kulaklarımız patlayacak. Dervişler, ne yapsanız susturamazsınız diyorlardı. Bahir Hoca'dan başka hepimiz kalktık. Çünkü dayanılacak gürültü değildi. Taş, toprak, elimize ne geçtiyse havuza atmaya başladık. Kurbağalar bu saldırımızdan öfkelenmiş gibi daha beter bağırışmaya koyuldular. Doktor gazeteler tutuşturdu. Korkup kaçsınlar diye üzerlerine attı. Hayır, hayır, ne yapsak susmuyorlar, daha çok azıtıyorlardı. Sazı duymak mümkün değildi. İçimizden birisi, buradan kaçmaktan başka çare yok dedi.
Nereye gidelim? Havuzun uzağında bir yere. Biz böyle göç görüşmesi yaparken nargilesinin başında unuttuğumuz Bahir Hoca'nın "İstersen ben onları bir anda sustururum" dediğini işittik. Nasıl? Bir nefes ederim. Ey, hemen susarlar. Gürültüden neşemiz kaçmışken hepimiz yine güldük. Doktor, bu kurbağalar yarın baş ağrısı değil ki bir nefeste dursunlar diyordu. Bunlar baş belası. Ama Bahir Hoca yine öfkelenmiş, bir karagöz hareketiyle yumruğunu sallıyor, hepimizin inançsızlığına sövüp sayıyordu. Onun bağırtısı bir yandan, bir milyon kurbağanın kopardığı kıyamet bir yandan. Sözün kısası bir curcunadır gidiyordu. Topluluğun neşesi kalmamıştı. Bahir Hoca, herkes yerine otursun dedi. Ben havuzun kenarına gideyim, nefes edeyim, susmazlarsa yüzüme tükürün. Haydi, haydi öyleyse hocam. İnanmıyorduk. Ancak bir alay çıkar umuduyla yerlerimize oturduk. Hoca kalktı, nargilesini eline aldı, havuzun kenarına gitti. Arkasını bizden yana çevirmişti. Sulara doğru üflediğini gördük. Bir dakika geçmedi, kurbağalar birdenbire susmuşlardı. Koca havuzdan bir çıt bile çıkmıyordu. Şaşırmıştık. O yumruğunu sıkarak zafer kazanmışçasına döndü, geldi. Ne yaptın Allah aşkına diyenlere, görmediniz mi? Gözlerinize de mi güveniniz yok? Nefes ettim yanıtını verdi. Yarım saat geçince kurbağalar yine ötmeye başladılar. Artık korkmuyorduk. Bahir Hoca kalkıp havuzun kenarına gidiyor, bir nefeste yine hepsini susturuyordu. Giderken sevgili nargilesini sarhoşsunuz, kırarsınız diye bizim yanımızda bırakmıyordu. Akşama kadar eğlendik. Bahir Hoca'nın nefesine kemancı Aleko bile inandı. Doktor inanmıyor ama gözüyle gördüğü sonucu da inkar etmek cesaretini gösteremiyordu. Yerli memurlar hayretten rakıya bile devam edememişlerdi. Bektaşi dervişleri dalgın dalgın nefes sahibine bakıyorlar. Kim bilir akıllarından neler geçiriyorlardı. Ertesi akşam kahvede Bahir Hoca ile yan yana oturmuş İstanbul gazetelerini okuyorduk. Ben okuduğumu anlamıyor, onun Bektaşi tekkesinde kumanda verir gibi kurbağaları nasıl susturduğunu düşünüyordum. Doğrudan doğruya kendisine sorsam eminim ki yine gözlerine mi inancın yok, nefes ettim, kör müydün diyecek, beni de kurbağalar gibi susturacaktı. Ama ben enayi değilim. Ona zihnen bilimsel bir pusu kurdum. Önce gazeteleri bıraktırdım. Gayet tatlı bir ruh bilim konusu açtım. Böyle şeylere çok meraklıydı. Yaratıkların maneviyat dışında tıpkı bitkiler gibi yaşadıklarını anlatıyordum.
Ben de bu fikirdeyim dedi. Hayır, yalan söylüyorsun dedim. Vallahi, hayır yalan. Ne biliyorsun? Çünkü sen kurbağalara nefes ettin. Demek hayvanların maneviyat dışında yaşadıklarını bilmiyorsun. Kollarını masanın üzerinden çekti, arkasına dayandı, durdu. Gözlerime dik dik baktı. Aşağı tükürse sakalı, yukarı tükürse bıyığıydı. Öyle bir duruma sokmuştum ki kalın kaşlarını çattı. Ben kurbağalara nefes etmedim dedi. Ya nasıl susturdun onları? Ağzını açamıyordu. Fena sıkışmıştı. Aklı sıra ya cahilliği kabul edecek ya gerçeği söyleyecekti. Söyle öyleyse, ne yaptın da kurbağalar sustular? Şey canım, budala mısın? Nefes filan olur mu? Şey ettim. Ne ettin? Nargilenin marpucunu sarkıttım. Ey, kurbağalar onu yılan sandılar. Hemen dibe kaçtılar. Ama taşra yaşamının bir özelliği de giz saklamaktır. Bahir Hoca saf adamların inançlarını bozmamalı. Onlara bilimsel gerçeklerin gereği yok. Sakın marpucu kurbağalara gösterdiğimi kimseye söyleme. Varsın nefes ettim diye bilsinler, dedi. Ben bu gizi ağzımdan hiç kaçırmadım. Bütün kasaba halkı hocanın nefes kerametini işitti. Hatta Bektaşiler de buna tanıktı. Doktorun bile kuşkuları yavaş yavaş gevşedi, eridi. Bahir Hoca'nın bir üfürüşte kurbağaları susturduğundan bahsolunduğu zaman zavallı boynunu büküp, dünyada ne kadar bilinmez var. Bilgimiz bu bilinmezin yüz milyonda biri bile değil der. O her zamanki şuh kahkahasını atamazdı.